Ya ciddi misin ya? Ya ciddi misin ya? Sen ciddi misin abi? Yani bir tane daha ilerlesene ya. Bir tane daha ilerlemeyi istiyorum. Tek istediğim şey bir kez daha ilerlemen diye ya. Bir kez abi, bir kez ya. Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Mehmet ve bugün kaldığımız yerden PES 2016 MyClub serimize devam ediyoruz arkadaşlar. En son 6. klasmana çok güzel bir şekilde geçmiştik arkadaşlar. Son bölümde güzel bir şekilde yenmiştik ilk 3 maçımızı, bölümdeki 3 maçımızı da çok güzel bir şekilde yenmiştik. Çok güzel bir şekilde yenmedik ama önemli olan yenmemiz. Nasıl yendiğin önemli değil. Önemli olan yenmendir evlat. Abi çok çok kötü bir şeydi. Bir daha yapmayacağım böyle bir şey, özür dilerim sizden. <laughs> Kadromuzda en son bu şekildeydi arkadaşlar. Yaptığımız zaten bir şey yapmamıştık kadromuza. Kadromuz bu şekilde güzel zaten. Her zaman kadromuz böyle güzel de. Şöyle yorumlar aldım arkadaşlar Morata ile Pedro olayında. Morata kanatta fazla idare edemiyor diyorsunuz. Bazılarınız öyle diyor. Bazılarınız da dediğim gibi Morata daha iyi diyor. O yüzden size söylediğim lafta devam edeceğim. Yani yine aynı şekilde ilerleyeceğim. Yani hem Morata'yı hem Pedro'yu kullanacağım yani. Ama bu 6. klasmandaki ilk maçımda Pedro'yu ilk 11'e sokacağım. Hem de takım ruhu açısından bizim daha çok işimize gelir. İkinci yarıda Morata'yı Pedro yorulunca alırım. Öyle çok daha iyi oluruz şimdi. Rakibimizi buldu arkadaşlar. Kanar 1900, Kanari 1907. Bakalım nasıl bir takım var ve nasıl bir şekilde oynuyor. Anları şimdi Game Over diye ismi var. Neymar'ı görüyorum onda. Neymar'ı. Neymar, Robben, Messi üçlüsünü kullanıyor ileride. Değişik bir kadrosu var yalnız. Sergio Ramos, Alaba defansta ve kalede Moya var. Güzel bir kadrosu var ancak benim kadrom daha iyi ama fena bir kadrosu yok yani 95 takım ruhu ve Robben, Messi, Neymar güzel bir üçlü. Özellikle Robben'le Messi bayağı bir iyi bir <laughs> ikili. Ama benim takımım daha iyi. Yani bu iş kimin daha iyi oynadığına göre belli olacak maçın sonucu. O halde arkadaşlar hemen şuradan formalarda bir değişiklik yapsak mı diye bakayım. Onun başka ne forması var? Beyaz var. Benim ne var? Siyah bir de kırmızı olması lazım. Evet, kırmızı var. Ben bu sefer kırmızı formaya çıkmak istiyorum. Hemen başla vuruş ve arkadaşlar başla vuruşta basmış zaten. O zaman hadi bakalım. Bu maçı yeneriz ya. İnşallah yeneriz diye düşünüyorum ben. Ben inanıyorum. Ben yenebiliriz diye inanıyorum. <laughs> Hadi bakalım game over.
We have got a game in prospect here.
Bakalım neyin var neyin yok bize göster game over.
It's lead for the players to emerge, and we will get underway.
Ya da gösterme. Oo, göstermesen daha iyi olur. Elinden gelen kötü şeyi yap.
Peter Drury.
Konya'dan korkuyorum ya. Vallahi Konya'dan korkuyorum. Ama son gelen güncellemede
Can he dig out a shot? Oh, No, it's an own goal! Unfortunately, it happens, but nobody likes to concede a goal like that.
Size yemin edebilirim. Size bak yemin bile edebilirim. Tek bastığım tuş pas.
Well, I can only say whoops, because that was most definitely not part of the game plan.
Yani tek pas bastığım tuş. Yani adam korneri vurduktan sonra bir kere pasa bastım.
Embarrassing? Yes.
Ondan sonra bir tane bile tuşa basmadım.
Costly? I think to a certain extent, but the fact that the OG has come so early.
Size yemin bile edebilirim yani. Hatta yemin ediyorum yani. No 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 no.
Wide.
Bana bunu yapma.
Stuani.
Bana bunu yapma.
Neymar.
Bana bunu yapma Neymar. Neymar. Allah için. Oh, güzel. Koş abi. Yukarıya.
Of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
Olmadı. Lewandowski geçer. Lewandowski alır onu. Lewandowski.
Tries a through ball.
Lewandowski. Hayır.
It's Lewandowski!
Çok bastım. Hayır. Hayır. Niye o kadar çok bastım ben abi? Abi bir anda doldu. Hiç şey yapmadım, hesap etmedim ya. Çok bastım. Adamlar beni videonun ortasında, ya işiniz gücünüz yok mu? Gücünüz yok mu? Beni gidiyorsunuz gruba ekliyorsunuz. Telefonda yanından bildirim geliyor. Beni şöyle dikkatimi dağıtıyor. İlla şu wireless kapatacağım. Yani amacınız yani gruba <laughs> ekleme amacınız ne? Ver. Pedro'ya verdim de.
Now the pass.
Ya olmadı yani. Boşa verdim. Koş Lewandowski.
Promising, but partially thwarted without doing any harm.
Güzel. Vur. Hayır.
Couldn't stop.
Niye kaçırıyorsun? Niye kurtarıyorsun?
Wasn't easy. And that's a really instinctive stop too.
Hakkını hakemi. Kaleci hasta mısın sen?
Great reflexes to make it happen.
Niye kurtarıyorsun?
I thought he showed class there.
Konuşamıyorum ya. Vallahi bugün bende bir şey var.
Khedira.
Abi faul yok mu?
Khedira gets away.
Güzel. Yani faul vardı hakem. Yani ayıp ediyorsun. Bu sefer ölü yaprak değil bir paslı bir oynamayı deneyeceğim. Yapabilirsem. Ama nasıl oynayabilirim paslı? Şuraya ver. Yavaş. Oraya değildi. Neyse.
Now it's Lewandowski.
Geçer mi? Geçemedik aradan ya. Geçseydik gol atardık Lewandowski'nin şutuyla.
It was physical, no nonsense. It had to be.
Hayır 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 hayır. Aşağı çekecek. Biliyorum.
Messi, it's on a plate.
Hayır.
Oh, wonderful, wonderful Messi.
Abi ne yapıyorum ben ya? Beyler ben ne yapıyorum? Şu anda berbat oynuyorum.
And two goals. One team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
Abi ne oluyor? Oha! Kurtardı. Acayip berbat oynuyorum arkadaşlar. Ne oldu bir anda bana? Abi. Tam ilk gol benim suçum değildi de. İlk gol yine defansımın kendi kalesine atma yeteneği. Bence Bayern Münih formasında bir şey var. PES 14'te ve PES 15'te de Bayern Münih formasını kendi kaleme atmıştım.
It's Stuani!
Ciddi misiniz abi?
Oh, it's opened up nicely for him.
Ayrı ciddi. Koş.
Witsel
Koş Witsel. Hadi abi 2 saat önce basıyorum şu pasa.
takes control of early, gets the move.
Yani 2 saat önce abi, 2 saat.
And it's Stuani.
Bildiğin 2 saat yani.
But that won't get through.
Aha. Neymar. Neymar. Gol be.
It's in!
Nasıl attım bilmiyorum ama gol yani. Adamın hatasıyla gol attım.
And that is stout to handle.
Yani hiç sevinecek pozisyon değil ama atmam lazım arkadaşlar.
Well, the point blank was fantastic. Right on the reflexes, and there's a lot of pain.
Ya ne yapıyor edip atmam lazım.
He looks really focused right Neymar.
Adamın hatasıydı biliyorum ama. Koş Neymar. Güzel geçti.
In a good position, but he was able to hold things up.
Hadi. Gördüm Lewandowski'yi. Çok güzel. Lewandowski. Hayır abi.
That'll go straight through to the keeper.
Ayağını uzatsaydın en azından Lewandowski. Niye öyle şeyler yapıyorsun? Ayağını uzatsaydın en azından bir deneseydin.
Ball has crossed the line and it's a throw.
Neyse. Adamın kalecisi kötü bir şekilde kullandı. Pedro hızlı ol Pedro. <laughs> Pedro. Niye? İleriye.
Now it's Neymar.
Neymar. Neymar. Neymar. Hadi be.
Abi çok güzel bir gol olabilirdi. Füze yolladı be. Çok güzel gol oldu. Arka direğe çarptı.
Ball is intercepted.
Güzel Lewandowski. O nasıl bir kontrol? Tamam. Vur. Vur.
Looking to get within range.
O nasıl bir şut? Lewandowski. Allah'ım sen de gördüm şu ana kadar en kötü şut attın bana, biliyor musun?
And it shows there will be 3 extra minutes.
Ya benim takımımdayken. Gördüğüm en kötü şut attın Lewandowski.
Pinged one through here.
Ya cidden gördüğüm en kötü şutu attın abi.
Stuani. And he's shown him a clean pair of heels.
Ya attın. Yani en kötü şut. Tartışılmaz bile abi. Güzel müdahale.
Crunching tackle.
Abi niye adım atıyorsun?
Robben.
Abi niye adım atıyorsun? Hiçbir şey yok.
He's off on a marauding run.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. De şu topu uzaklaştırsak çok hoş olur.
And he's managed to get it away.
Bitti.
The first half is done. Well, it's not been a brilliant first half, has it?
Zor bir ilk yarıydı.
And that defensive howler, I think, just forget about it now.
Benim açımdan çok zor bir ilk yarıydı arkadaşlar. Nasıl 2-1 bir şekilde şu an bu yarıyı bitirdim bilmiyorum.
Get the confidence up a little and just get the focus going in the second half.
Nasıl 5 şut attım onu bile bilmiyorum. Ama zordu. Boş ver. Verdi. Tekrar. Aa, niye öyle veriyorsun?
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Tamam. Lewandowski. Lewandowski. Vur.
Oh, the ball's come loose!
Hayır. Vursana Lewandowski. Niye bana bunu yapıyorsun Lewandowski?
Neymar.
Yani niye bir hatayı kullanamıyorsun sen?
Robben.
Abi inanmıyorum Lewandowski. Tamam Fer.
Fair.
Bıraktı araya.
Wants to slip it through.
Çok güzel pas. Neymar. Neymar.
Neymar with a shot!
İnanmıyorum. İnanmıyorum. İnanmıyorum Neymar. Tamam bırak araya. Çok güzel.
Lewandowski.
Neymar alır onu. Neymar. Vur.
Neymar!
Aa, hayır. Ya atamadık. Fer niye kontrol etmiyorsun? Hadi. Aa.
Neymar. Through was all good, but the execution of the pass wasn't quite right.
Güzel. Çok güzel paslar bunlar.
But importantly, he's holding his line until the very last moment, and that will pay off.
Verdi. Lewandowski. Lewandowski. Hayır. Vur. Abi. Ne oluyor? Abi niye atamıyoruz? Atabilmemiz lazımdı şu ana kadar.
Bayern Munich dipped into their subs.
O yani berabere getirmeyi hak ettik şu maçı. Bir deneyelim böyle yaprak. Bakalım ne olacak. Gol olur belki. Belki olur.
Oh, good hand from the keeper.
Direkten döndü. Vur.
And a second time.
Yine direkt.
Another chance.
Ah! Ah! Ah!
Is it in?
İnanmıyorum.
Yes, it's an own goal.
İnanmıyorum. Pedro mükemmel bir iş çıkardın. Abi öyle bir açıdan gol attın ya Pedro.
Your own net like that really could take the wind out of your sails.
Abi çok güzeldi. Ya gol at yani <laughs> konuşamadım, ne oldu lan?
Well, who saw that coming? It has certainly made things interesting.
Tamam.
Listen, sometimes you need that little bit of luck in games like these.
Abi Lewandowski'ye verecektin. Tamam. Olsun olsun. 2-2 bulduk. Güzel oldu.
Robben.
Biraz zor bulduk ama yani hiç yani iki kere direğe falan vurduk. Hadi Pedro. Geç al onu. Devam et, devam et. Tamam. Vur. Lewandowski. Abi ben tuşa bastım. Direkt vursaydın.
Robert.
Hayır. Hayır.
It's Robben.
Hayır. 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 Uzaklaştır. Sakin. Abi ne oluyor?
Messi.
Bana ver lütfen, top bana ver. Hayır. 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 Lütfen. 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 Uzaklaştır. Güzel.
I think the key for this game now is who can show that extra little bit of composure on the ball.
Ver araya. Neymar da o. Geçti. Geçti.
You can't lose it like that.
Koş Neymar. Koş Neymar. Hadi yetişmesin o sana. Yetişmesin. Çok güzel.
Neymar.
Açtı ortayı. Pedro. Pedro. Aa gelmedi Pedro'ya. Biraz geç tepki verdim.
Messi. It's intriguing.
Of çok güzel müdahale.
It's so critical.
Fer.
Yes, what a battle this has been, but neither is showing any sign of backing off.
Ah alsaydım Fer var ya. Mükemmel oldu. Khedira kalkaya.
It's a tribute to a wonderful attitude to put everything they've got into attempting to get that vital.
Önemli pozisyonlar bunlar. Hayır. Hayır. Kurtardı. İnanmıyorum. Atamadı.
Loose comes.
Oh. Hayır ya.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Hayır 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 hayır. Abi 2 saat abi nereye kadar götürüyor topu? En nefret ettiğim şey şu PES 16'da. Benim topu almam lazım artık. Artı 3 verdi. Hayır.
Messi. Oh, it's opened up nicely for him.
Abi, abi.
Marvellous goal! And you can't but admire that from a player from whom we expect to come to the fore at crucial, crucial moments.
Son dakika gol yemekten nefret ediyorum.
Doing it, however, is another matter, and his influence just grows and grows.
Abi şuna bak, nereye kadar sürüyor topu. Atıyor pası. <laughs> Abi inanmıyorum ya.
Messi just stayed on the right side.
İnanmıyorum ya.
Great experience to just make sure he didn't drift offside and just thought all round it was very intelligent play.
Abi şöyle maç kaybetmekten nefret ediyorum ya. Böyle yani ucu ucuna kaybetmekten nefret ediyorum yani. Ucu ucuna kaybediyorum abi. Ya neredeyse kazanacağım ya.
Look, it's lovely having a player with such ability in their side.
Biraz daha zorlasam maçı kazanacağım ama bir anda bir şeyler oluyor, maçı kaybediyorum.
He's always capable of coming up with something important, and he's done it again.
Nefret ediyorum şöyle olunca. Niye orayı veriyorsun? Lewandowski'ye verecektin. Abi.
So that's it.
Ya.
It is all over.
Abi ucu ucuna kaybetmekten nefret ediyorum ya.
Full credit contest. Both teams had their moments, but they are beaten by the outcome.
Cidden şöyle maçları kaybetmekten nefret ediyorum. Şuna bak ya.
Any reflections on what you've seen, Jim?
Yenebileceğim maçı kaybediyorum.
Look, that's what supporters love to see.
Böyle bir şans yok. Böyle bir şans yok abi.
Tremendous will and spirit, crunching tackles and a real desire to attack.
Kaç pozisyon kaybettim ya? Kaç tane pozisyon kaybettim? Siz saydıysanız söyleyin.
Nobody can feel let down by that.
Vallahi ben saymadım. Kaç pozisyon kaybediyorum?
So that's the lot for now.
Maç kaybediyorum.
Thanks to you, Jim, and goodbye.
İnanmıyorum. Abi berabere bile kalmıyorum. Maçı kaybediyorum. Nefret ediyorum şöyle olunca. Sinirlerim bozuluyor abi. Ciddi ciddi sinirlerim bozuluyor. Üzdü üzdü. Kötü kaybettik. Harbi üzdü. Hayırlısı olsun arkadaşlar. İkinci maçımıza gidelim bakalım. İkinci maçta nelerle karşılaşacağız. 99 takım ruhu var. Helal olsun be. Eriksen, De Rossi, Di Maria, Neymar, Sirigu. Takımı pek iyi değil açıkçası. Güzel, çok güzel takımı yok ama takım ruhu 99 ve bu açıkçası takım ruhu çoğu olaylarda, yani çoğu demeyeyim de bazı olaylarda takım gücüne göre çok daha önemli bir şey oluyor, olabiliyor yani. O yüzden dikkat etmek lazım. Hadi bakalım.
In Munich.
<clears throat> Bu maçta bakalım nelerle karşılaşacağız arkadaşlar.
Here we have Bayern Munich against Zenit.
Elimizden gelen her şeyi yapalım ve bu maçı alalım.
This is Peter Drury, and I'm happy to inform you that Jim Beglin has joined me to offer his expertise.
Bıraktı araya Lewandowski. Hadi.
Well, thanks for that, Peter.
Aha geçti.
I'm more big moment!
Vurdu. Gol. Çok basit oldu bu yalnız.
Massive goals, managers I played for insisted on starting reputation should have been more than enough for them.
Ama basit ve güzel oldu. Sevdim. Böyle olsun her zaman. <laughs> Koş Neymar. Hadi Neymar. Hop geçti orayı.
Zenit St.
Açtı ortayı.
Petersburg trail at this early stage.
Erken bir orta ama olmadı. Lewandowski.
How will they respond?
Hayır. Lewandowski niye? Lewandowski.
Away from a leading.
Hayır.
Now the pass. The through ball.
Bu pozisyon gol. Bu pozisyon gol.
He's off on a marauding run.
<gasps> Kurtardım.
Oh, terrific run to latch onto it, but the finish is all wrong.
İnanmıyorum. Abi ben o adamın yerinde olsaydım birkaç adım daha sürerdim. Yani cidden adam hata yaptı.
Almost looked like a perfect marriage, the way the long pass was delivered so exactly into the runner's path.
Birkaç adım daha sürmesi gerekiyordu. O adama yetişme gibi bir şansım yoktu çünkü benim. Ya yetişmezdim yani. Birkaç adım daha sürseydi o adama gol atardı.
It's a shame it led to nothing.
Ve bunda Casillas böyle kurtarır.
Gignac!
Helal olsun Casillas. Bıraktı araya.
Right, Bell.
Lewandowski alır onu.
The ball through.
Koş Lewandowski. İşte bu be. İşte bu be. Hayır, aşağı çekecektim. Çok geç bastım ama hadi be, alamadık.
Alderweireld, and that's that reminds of your opponents at the same.
Açtı ortaya. Lewandowski. Lewandowski.
Zenit St.
Sakin olun, sakin olun.
Petersburg get it back again.
Hayır. Ah be. Biliyordum araya atacağını.
Goes back in business.
Biliyordum araya atacağını. Manuel kontrolü bile geçtim kaleciyle oraya koşturmak için de kurtaramadık.
Neymar, the pass he's looking for.
Abi nasıl bir kontrol? O senden o topu nasıl alıyor? Offside yok mu abi? Ha!
Neymar!
Ya yukarıya götürdüm.
Goal!
Yukarıya götürdüm kaleciyi. Niye kurtarmıyorsun? İnanmıyorum abi ya. Ben o topu nasıl kaybettim orada abi?
Comeback complete.
İnanmıyorum. Orada bir şeyler olması lazımdı.
And looking back at that, that's how you play on the counter.
Offside olması lazımdı. Benim adam kaybetmesi lazımdı.
Quick and decisive and ruthless with the finish.
Kalecimi kurtarması lazımdı. O golü kaleciye yememem lazımdı.
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Kısacası işte. Ver. Hadi.
His second of the game and an eye now for a hat-trick.
Hadi Lewandowski. Ah be Lewandowski. Niye bana bunu yapıyorsun abi? Niye?
Tries a through ball.
Abi nasıl böyle tüp paslar atıyor bu adam?
Gignac plays a through pass.
Abi nasıl oluyor? Abi nasıl oluyor bu? Anlamıyorum nasıl oluyor?
Taken goal.
2 saattir pas atıyorum, adamlarım topu kontrol etmiyor.
Disappearing out of sight.
Geç ya geçmiyor paslarım. Adam bir pas atıyor.
The movement so precise.
Yani bildiğin adam kendi ceza sahasından benim ceza sahasına ara pas atıyor.
The finish.
Geçiyor abi, inanmıyorum.
If you want to be effective on the break, then the key element is always pace.
Hadi Lewandowski.
That's what really rips defenses apart.
Güzel bir kontrol. Hadi vur.
And it's difficult to find an answer to it when it's applied like that.
Kurtardık. Kurtardı ya. Ya kurtardı, inanmıyorum. Aa, ne oluyor? Vur.
It's Witsel!
Ver Lewandowski'ye. Hadi.
He's lifting it over.
Hata yap. Hata yap. Vur. Abi niye vurmuyorsun?
Hook it away.
Daha güzel bir soru, niye vuramıyorsun? Ya niye o senden önce vuruyor abi? O kadar fiziğiniz var sizin.
They have escaped lightly.
Yapmayın Allah aşkına. O adamdan daha güzel bir takımımız var. Casillas niye öyle bir o bir şey yapıyorsun? Vuruyorsun topa.
Forward it goes.
Vallahi şu an çok dağınık oynuyor takımım.
Neymar, he's onside.
Aç ortayı. Of. Vallahi niye böyle oynuyor takım abi, anlamıyorum.
To stroke it through.
Cidden hiçbir şey anlamıyorum. Adamın attığı paslara bak abi. Ben böyle paslar atamıyorum ya. Tamam, adamın pası şey olmadı. Ona ulaşmadı da ben anlamıyorum. Cidden anlamıyorum. Abi.
So plenty of pace to get into the ball, but couldn't quite sort it out.
Hareketlenin abi. Oha. Ya cidden oha ama.
Surely he scores!
Yani cidden oha diyorum. Ben başka bir şey demiyorum.
Kept it out, good strong hand.
Adam yani ben lafın gelişiyle diyorum adam kendi ceza sahasına atıyor diye arapasını.
It all deserves a better ending.
Ya cidden adam yani kendi ceza sahasına attı arapasını.
Yeah, that was all about the ball.
Hadi Lewandowski.
Neymar, one over.
Ya kaleci alacak onu. Aha. Hadi. Vur. Abi kurtardı, inanmıyorum.
Lewandowski! This could fall anywhere.
İnanmıyorum.
He's looking to get there first.
İnanmıyorum abi. Güzel. Açtı ortayı. Pedro. Gel, nasıl gelmedi o top bana?
It's a long forward pass.
Abi o top bana nasıl gelmedi? Yok artık. Abi yok artık.
Tries to dink it in. Time added on will be 2 minutes.
Güzel. Bıraktı araya Lewandowski'ye. Lewandowski vur.
Long, direct.
Gol be. İşte bu be. İşte bu.
Swept in.
Yok artık. Yok artık.
Chance.
Yok artık. Yok artık.
Hits it. Two up.
O top oraya nasıl geliyor abi?
To pull clear.
Vallahi kafayı yiyeceğim ben şöyle şeylerde. Abi adam normal gol atmıyor. Vallahi normal gol atmıyor. Daha önceki bölümde bir şekilde 3 maç mı ne kaybetmiştim veya 2.
Zenit St.
O maçlarda bir tane adam vardı.
Petersburg with a 2-goal lead and are looking for another win.
Rus diye hatırlamıyorsam. Adam güzel oynuyordu.
Well, I think Two-goal cushion is just terrific
Düzgün goller atıyordu. Bu adam nasıl o golleri atıyor anlamıyorum. Ve gol attım bu arada. Yani sakin bir şekilde ben anlata anlata gol atıyorum yani.
straight into life.
Bu adam bu golleri nasıl atıyor anlamıyorum arkadaşlar. Cidden anlamıyorum.
Stunning. Just did he make that look very, very easy?
Tamam. Artık ciddi almaya zamanı geldi ya.
That was terrific. And they are still trailing.
Verdi. Pedro'ya abi, Pedro'ya. Pedro'ya verecekti yani, bu kadar basitti. Yani cidden Pedro kaçmıştı orada. İnanmıyorum. Hatta mükemmel bir şekilde kaçmıştı abi.
Witsel.
Abi nasıl bir kontrol?
Can he find a finish now?
Ya yemin ediyorum yine Witsel yüzünden gol yiyordum. Yemin ediyorum yine Witsel yüzünden gol yiyordum.
Lobs it into.
Sen de o Neymar. Aa, Neymar.
Now here's the through ball with one.
Erken bir orta deneyelim. Erken bir orta. Neymar! Neymar senin kadar gerizekalı bir şekilde kafa atan biri görmedim Neymar.
He would surely have scored there more times than not.
Vallahi hayatımda gördüğüm en kötü kafa atan kişisin. Ya abi kafaları niye bu kadar kötü şu Neymar'ın? Abi çok basit bir gol ya. Çok basit bir pozisyon.
Now the
Vallahi çok basit. Yani ben bile zorlasam atarım yani. Koş Neymar. Vur Neymar. Tamam sektirdi.
ball's come out.
Hadi Morata. Senden güzel bir şey bekliyorum.
Pick it up and they can have another go.
Açtı ortasına. <laughs> Morata. Morata niye? Morata kaybettik Morata. Abi iki maç kaybettik.
Very well to intervene.
Bitti.
Bartra himself well and cuts it out.
Bitti abi, bitti. Ben niye oynuyorum ki, bitti. Bitti.
And that's that. Bayern Munich thrown it away.
İkisini tek farklı kaybettim abi. İkisini de tek farkla kaybettim ya.
Was in their
Özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu bölümde maç kazanamadım. Bu bölümde iki maç yapmamın sebebi arkadaşlar, işim var. O yüzden hızlıca bitirmem lazım videoyu. Bir maç daha yapacak zamanım yok arkadaşlar. Videoyu bitirip çıkmam lazım. Az işim var. Bu bölüm bir şey, hiçbir maç kazanamadım. Kötü bir şekilde kaybettim hatta. Kazanmayı hak etmişti bile sayabilirim kendimi iki maçta. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi hayırlısı olsun. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Kaybettiğim için özür diliyorum. Sonuçta klasmanda yükseliyoruz klasmanda ve daha zorlu rakipler çıkıyor bize. <coughs> Bundan dolayı sizden özür diliyorum kaybettiğim için tekrardan. Bu arada arkadaşlar bir top açıp videoyu bitirmek istiyorum. Belki bir siyah top çıkarız ve moralimizi düzeltiriz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha fazla PES videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. Mervan'ı takip edebilirsiniz. Böyle yine boktan bir tane top çıkardık. Yine altın top çıkardık. Niye yani ne oldu PES'e bilmiyorum. Bildiğin adamlar siyah top çıkma oranını %1 yapmış. Orada %15 yazmasına rağmen. Neyse işte. Başka diyecek bir şey var arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenip bana destek çıkmayı unutmayın arkadaşlar. Ne kadar fazla beğeni gelirse beni o kadar çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.